Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlerle birlikte klan duyurusunun birinci bölümünü çekeceğim. Kurallar öncelikle açık ve net. Küfür etmeyin. Klana girip girip çıkmayın yoksa sizi atmak zorunda kalırım. Klana sadece video için girmeyin. Yani adımı söyle falan söylemeyin. Çünkü ben herkesin adını söyleyeceğim. 2. Gerçek klan duyurusu. Evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar. Kötü bir haberim var şu anda. Nasıl desem, haber şimdi şöyle. Benim klanım bitti, bitecek. Yani bitti bitecek derken yani o anlamda bitmeyecek. Şimdi öncelikle benim üyelerim falan hiçbir şey sorun değil ama nasıl desem giriş hesabımı ben yani kayboldu, yani nasıl desem. Şimdi ben Google Play'den kaydolmamışım. Yani kaydolduğumu sanmışım ama kaydolmamışım ve şimdi bütün hesap silindi. Yeni bir hesap açtım ve bakmak için hani geri klana geldim. Kılıç Asker klanı bitecek ama öncelikle üyelerime söylemem gereken şeyler var. Öncelikle zaten üyelerimin adını söyleyeceğim. Enes Korkmaz, King Cemo, Murat Can, yani abim olarak bilinir. Evet ve ben en arka sıradayım. Evet. Şimdi öncelikle yeni klan açacağım ve ilk öncelikle ona altın ihtiyacım var ve altın topladığıma kadar siz burada kalacaksınız üyelerim. Ama istiyorsanız ayrılabilirsiniz o zamana kadar. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok ama çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Şimdi kötü haberi bastıramayacak iyi bir haberi sunacağım sizlere. Üyelerim, girdiğiniz için çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Görüşmek üzere. Allah da sizi <laughs> mutlu etsin. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada üyelerim, birbirinize biraz daha destek olun. Hani kartlar ile ilgili. Lütfen destek olunuz birbirinize. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.